Tamam tamam. Onlar sana değil. Tamam. Ufak da atmışlar. Tamam kızım dur. Nereye dökelim? Tamam. Sen uyuyor gibi yap. Ben burada değerlendirdim. Gel. Gel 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 gel. Bak bunu yeni atmışlar. Daha küçük. Gördünüz. Ah. Gel gel buraya. Gel lan gel. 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 Ta nereye gitti? Gel. Gel. Kuzum benim. Gel şuna. Hazır hazır dökeceğim arkadaşlar. Rahat olun. Gel. Gel. Bismillah. Bismillah. Ha iki tane. Gel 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 gel. Bizim el ne yapar biliyor musun? Şimdi bunlar güçlü yer, onlar kalır. Mamanın birini buraya boşaltır. Anladınız mı? Çünkü bak. O da garip. O da garip. Bunlar yiyemez burada. Hale sen sus, sesini çıkarma. İkimiz de duvarlar. İkimizi de duvarlar. İkimizi de duvarlar. Gel. Gel gel gel. Gel. Nereye dökecek onu düşünüyorum. Dur. Düşünüyorum amirim. Bismillah. Gel. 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 Bismillah. Nereye dökecek diye düşünüyorum. Gel. O iki tane mazlum bak.
Gel gel gel. Gel. İşte böyle durumlarda hiç insanın hiç gözüne görünmez bir torba, üç torba, beş torba, anladınız mı? Heh. Dur. Şunu al. Dur. Dur kızım. Dur. Hı. Gel. Şimdi bunlar hepsi yer. Bir onlar kalır. Rahat olun, anladınız mı? Yani mesela onlar yemeyince bizim de içimiz rahat etmiyor. Bazen bekliyorum. Bak o da öyle korkak. Gel. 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 Bismillah. Ya bunun bir derdi var. Bunlar da alay sekecek yer arıyorlar. <laughs> Kışın daha başlarında çok tek geliyor. Bak o da güçsüz. Bak gel. Şimdi merak etmeyin arkadaşlar bak. O anladınız mı? Bunlar ayrılır. Bak. Biraz bekleyeceğim. Hadi bekleyin biraz. Dur gel. Maşallah sen de benim kadar varsın, korkma bunlardan. Gel. İki tane. Bismillah. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel.
Bizimkine ne deyin? Bana güvenip de havlama. Vallahi ikimizi de dımıştırırlar. Şunlara bak hele. Yani şöyle söyleyeyim. Bunların yiyeceğinden fazla koydum ki. Ekmek de mama da o iki bebek aç kalmasınlar diye. Asla da yaklaşmıyorlar. İşte anlatmak istediğim bu. Anladınız mı? Fazla bırakıyorum ki biri gelmiş, biri gelmemiş, o da gelir. Aşağıda oturdum biraz böyle 10-15 dakika. Ondan sonra geri çıktım, geri döndüm, geldim. Sizler mutlu olun diye. Gel. Gel. Karnın aç mı? Gel. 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 Kurban olurum size. Bunları buraya atıyorlar. Hadi gel. Ye hadi kızım. Ye. Ben gidiyorum. Geç yerine. Hadi yerine geç. Aferin.
Garip her yerde garip. İşte akşam olmuş. Bir ekmek buldum diye seviniyor.